Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de e-futbol oynayacağız.
I can tell this is
Altın
in your world.
Koymayın.
I feel invincible.
Ne? Tamam.
I feel invincible.
Hoş geldiniz seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Murat o zaman konser İban atsın.
Başladık şimdi.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Neden öyle ya?
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Yatırmadan atmam ki.
Aksiyon başladı bile. Konyaspor Fatih Karagümrük'e karşı.
Yapar.
Daniele Massaro bence çok yönlü bir forvet Gökhan.
İki yaptım ondan sonra.
Hücum hattının her bölgesinde oynadı değil mi?
Evet, orta.
Bitirmek istiyor. Daha iyi paslar gör. Messi! Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kaleyi deniyor.
Yani trafikçi gerçekten işte.
Şimdi
Dejan Huijsen. Due.
ataktayız.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Çıktı.
Bir anlığına zaman dondu.
Pas başarılı olmadı. Bakışlarından her şey okunuyor. Daha fazlası gelebilirdi.
14 mü? Evet.
Fatih Karagümrük ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Pahalı oluyor diyorlardı. Bu sene 16.
Alexander Arnold kısa oynuyor. Ani bir kontratak şansı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Erling Haaland aldı topu. Tehlikeli bir pas. Harika bir pas.
İmam canı sağ olsun.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Arayayım sizi.
Pas isabetsiz. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Karşısında sadece vuruyor. Çok iyi durdurdu. Serginho. Aradan gönderiyor. Hedefini bulamadı.
Fatih Karagümrük pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an
Şutu gönderdi. Topu alıyor.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Hayırlırsın kardeşim. Kardeşim sana kim etti bunu?
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Etti ağa.
Ve şut geliyor. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Lionel Messi belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Bana ne?
Barella. Şu ana kadar izlediğimiz kadarı için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Bitirebilecek mi? Reinders. Serginho.
Evet Cevat kardeş.
Eden Hazard.
Selamünaleyküm.
Önü açık. Boş kaldı.
Şey diyeceğim sana yarın olmazsa o yapsın. Hesap numarası atın bana, hesap numarasını atayım direkt yani.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri
Satılmış ağa.
Hesapta para var.
dönüyor.
Ha öyle yapalım ya. Şimdi abimden istedim.
Kastamonu'daki bu işini Şahanesi yaptırdım.
Tamam yapsın o bana hesap numarasını atarsın adamın. Hatta şey at Gülden at.
Rakibi okuyup onu çalmayı
Gülden
Ne dersin?
başardı.
hesaptan atsın onu.
Geçmeyi başardı.
Yaptım.
Tamam. 16'ydı değil mi?
Sesleri duyar gibiyiz. Top boşta kaldı.
Yaptım.
Tamam öyle yapacağım şimdi.
Helal sana.
İyi tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
O vakit senin evi yaptırdığımıza göre şimdi sıra bizim evimizde.
Oldu fakat hala temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki taraf da hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Bizim evimiz derken hünkârım?
Tehlikeli bir vuruş.
Konstantiniye Türkistan mührünü vuracak Türk milletinin evi.
Eden Hazard.
Çinili Köşk'e.
Ahmet.
Ulan ya.
Öyle hayal ederim ki bu
Ne oldu?
Yok ki.
köşk
Hı?
Kaç para var hesapta?
yüksek bir yapı olmamalı.
Ne?
Zinhar göz yormayacak.
Hesapta kaç para?
Tıpkı Türkistan diyarının
Kesinlikle kolay
Pas tercih etmeliydi.
surları gibi.
Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Bak dedim sana.
Tek katlı.
81, 14, 17 miydi?
Duvarlarını çiniyle
İlerleyecek bir yol buldu. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
16.472 lira var.
firuze olacak.
Gidiyoruz. Ne zaman indirdin lan bu kadar parayı 20'den?
Alexander Arnold.
Şaşa değil, vakar isterim.
Sen de oğlum.
İçeri giren bilecek ki
Güzel bir top.
Markete sen biliyorsun.
Di Marco.
burada Rum'un değil, Türk'ün aklı hüküm sürer.
Sola oynadı.
Tam bir şey harcama da ondan.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Yarın parayı yatırırız. 16.002 lira.
Hayrola İshak? Sultanım, borç isteklerinizden ötürü yapanlar
Güzel vurdu. Evet, topu kim alacak?
16 bin.
Müthiş
Cenevizlerin
2 lira.
mücadele.
O ne demek?
sizi tebrik etmek için
Kullanacakları ikinci korner
2 lira.
size heyetler gelmiş.
bu.
Ne yapmamızı edersiniz?
16 bin 2 lira ne lan?
Kimler gelmiş? Ceneviz ve Venedik temsilcileriyle Macar diyarından küçük bir heyet, bir de
2 lirayı nasıl yazacağım?
10 lira yazarsın.
Bulgar yerinden Mahmut Paşa diye.
2 lira. Sonuna 2 yazacaksın işte, ne var?
Daha mühim işlerimiz var. Sultanım.
2 lirayı da evlenmezsin Cevat.
Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor.
Ne yapayım?
Nereden? Ata topraklarımızdan sultanım.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Doğu Türkistan'dan, Yarkent Hanlığı.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Doğu Türkistan, Yarkent Hanlığı.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Niçin gelmişler onca yol? Malumat var mıdır?
Erling Haaland aldı topu. Oyunu iyi açtı.
Ey cazip
Lionel Messi içeri sürmeyi deneyebilir.
Zannımca sizden yardım istemeye geldiler.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Konstantiniye'yi Türkistan'ın rengine boyamak için yaptıralım derken soydaşlarımız bize gelmiş.
Sola doğru bir top. Eden Hazard Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Çok güzel gördü.
Sultanım,
Topu bekletmeden geri aldılar.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Konuklarımızı arz odasına al. Ben bizzat ilgilenirim.
Sağ kanada oynadı. Orta fırsatı.
100 lira mı şimdi?
Topu uzaklaştırmak için orada.
100 lira mı ortalama parası?
Ama geçen ay da vermediler.
Eden Hazard. Baskının sonuç vermediği isimlerden. Eden Hazard. Due. Pası karşılayabilecek mi? İşini şansa bırakmıyor.
Keşke beni daha önce Vlad'a güvenmeseydin.
Şansını deneyecek.
Yani böyle bir durumda kaleciye şapka çıkarmaktan başka ne yapılabilir ki? Muhteşem bir mücadele.
Ne olurdu?
Geçmişi konuşmanın gereği yok.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici.
Vlad'la ittifakımız bitti. Bize güçlü bir destek lazım artık.
Serginho kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Papa gibi mesela. Ya, gerçi ona ihtiyacın olmadığını söylemişti.
Kaleyi deneyecek.
Tek seçeneğimiz Papa kaldı.
Lionel Messi.
Belki de Vatikan'a gitmeliyim.
Barella.
O kadar zahmet de gerek yok.
Eden Hazard.
Ben Papa'yı Bosna'ya davet ettim bile.
Daha iyi paslar gördük. Reinders.
Şaşırma.
Serginho. Alexander Arnold sağdan güzel ilerledi.
İhtiyacın olan bütün kapıları dokunuşla açacağını söylemişti.
Ağır baskı meyvelerini verdi.
Beni düşündüren tek şey halkım.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Papa onları öldürmemi isteyecek.
Kendine güveni yüksek bir isim.
Papa sayesinde Macar ordusunun gücünü arkamızda alacağız.
Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Sen
Erling Haaland aldı topu.
Sefil Bogomil'den bahsediyorsun.
Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10.
Mehmet kendini dünya hükümdarı olarak görüyor.
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Güneşin doğduğu yerde batıya kadar hükmetmek istiyor.
Lionel Messi topu aldı. Çok yerinde bir müdahale oldu.
Böyle bir adam ancak Papa'yla Macarlarla bir olursa
Eden Hazard sol kanatta ilerliyor. Yaratıcı bir pas deniyor. Yakalayabilecek mi? Top çizgiyi geçiyor. Karar korner.
Azize Meryem Kilisesi'ni büyük ayin için hazırlayın. Papa'nın eliyle topraklarını.
Kurtaracağız.
Güzel uzaklaştırdı.
Ve Kutsal savaşımızı
Takımını kurtarmayı başardı. Erling Haaland aldı topu. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Fatih Karagümrük için kontratak fırsatı.
Doğu Türkistan Yarkent
Umut vadeden bir pozisyon. Harika performans ve müdahale geldi. Sol kanattan güçlü bir hücum. Pas isabetsiz. Alexander Arnold. Lionel Messi şimdi. Ve müdahale geldi. Alvaro Carreras. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Fatih Sultan Mehmet Han'ı
Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz. Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0.
Kaldırın başınızı.
İkinci yarıya geçtik.
İkinci yarı başladı.
Niye çekmiyorlar?
Maçın ilk yarısında gol yok.
Diz kıracak.
Strahinja Pavlovic
Gönül verecek.
Pas yerini bulamadı. Due. Lionel Messi
Kalbini kalbime
sola yolluyor. Yakınında rakip yok.
Ulan bacaklarımın tüyleri, olmayan tüyleri kabardı.
Eden Hazard ve gol!
Ay şöyle kucaklarım.
İşte bu kadar.
Allah Allah ya. Buradan döveceğim bu çocukları en sonunda ben.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Ozan'ım.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor. Burada da buna şahit olduk sanırım.
Bu da divanım.
Eze ileri hücum ediyor.
Gününüzü işitip memnun olduk.
Eden Hazard ilerliyor.
Hususi armağan
İyi okudu. Etkili bir hamle. Messi.
Şad olsun.
Kurtulmayı başardı. Top boşta.
Hoca
Bakalım ilk kim yetişecek? Eden Hazard.
Hafız Gülden.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı. Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Çağdaşlarımız hoş mudur? Doğu Türkistan hoş mudur? Ata yurdumuzda ne var ne yok deyin hele.
Lionel Messi topu aldı.
Maalesef hünkârım. Doğu Türkistan yaralıdır.
Konyaspor için güzel bir karşı atak şansı.
Sebepsizce gülleri solmuştur.
Di Marco. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Çiğneyi, kuşları dahi feryat eder. Çin kudretiyle erkeklerimizi köle, kızlarımızı ise cariye karar kılmıştır.
Messi ilerlemenin yolunu buldu. Lionel Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya.
İstediğim şey
Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
var.
Yani bana sorarsan tek diğer seçenek böyle ya da rakibe izin vermek.
Onlar
Rozet misin?
Asırlardır söyledikleri Osman, Çeşit, bunlar kolay hünkârım.
Mesafe ve açı güzel görünüyor. Messi! Müthiş bir falso.
Biz kafir Çin'den değil, kardeşlerimizin susan dilinden, unuttuğu yurttan korkarız.
Kardeşim de yani
Feryat etmek isteriz.
hadi ya.
Ama yalnız mümin şanımızı değil, sesimizi susturmak ister.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler.
Bizler ne istersiniz?
Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Dileğimiz nedir? Biz de Türkistan'da dilenmeyi bilmeyiz.
Lionel Messi topu aldı. Geçmeyi başardı.
Estağfurullah, ben öyle değil. Biz buraya ekmek dilemeye, kan istemeye, pusat istemeye değil.
Serginho alışık olduğumuz nokta atışı topların arkasındaki isim. İlerliyor.
Biz buraya ses istemeye geldik sultanım.
Serginho mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı.
O vakit dile gel ozan.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Sizin nezdinizde Türk'ün seda nedir onu bileyim.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Eğer Anadolu Türkleri, Doğu Türkistan Türklerini hatırlarsa bağımız yenilenir.
Müthiş büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Ahmet bu tarafa gelsene.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Unutulmayız sultanım.
Bir film yapmıyorlar bana ya.
Evet, hakem oyunu durdurup önceki faul için kart
Niye yapıştıran atmıyor ya?
Ben sultanım,
gösteriyor.
Açtı seni resmen.
sen ozan. Ama ikimizin de işi aynı. Unutulanı ayakta tutmaktır. Konstantiniye gayrı İslambol namı ile Türk'ün başı otağıdır.
Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var.
Otağda susan konuşur, unutulan hatırlanır.
Messi.
Bağlarımız çok daha güçlü olacak.
Massaro. Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Tacirlerimiz Doğu Türkistan'a gelecek ve dahi İshak Paşa. Hünkârım.
Ve sarı kart alıyor.
Evet, savunmasız kalmışlardı.
Siz tesirci bir usulsün.
Burada bu konuşulur.
Gol engel olmak
Sana bir haber.
Hala var.
Güzel bir fırsat.
Utanma kurban olduğum Mevlam artık semaverini
Farkı kapatmak için muhteşem bir
Ahmet bu tarafa gel ya.
bitsin artık ya.
fırsat.
Fırtınayı verdin değil mi sen?
Hı hı.
Alexander Arnold.
Kadına verdim de niye cebimden vereyim?
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Güzel bir orta olacağını umuyor.
Nesli Necib'in benim kahraman evlatlarım unutmasın ki birliğimizin sarsılmaz dağı, ümidimizin sönmez çırağı olan Doğu Türkistan her
Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Konyaspor için kontratak fırsatı. Due kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Dejan Huijsen ön sezilerini devreye sokuyor. Hedefini bulamadı. Eden Hazard. Ve müdahale geliyor. Gianluigi Donnarumma süper kurtarıyor.
Turgut'un tedavisi başladı ağam.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Emredin hekim
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kasasını değiştiremiyor mular bunun?
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz.
Kasasını değiştirse.
Bir ayağa kalksın.
Alexander Arnold çok uzağa bakmıyor.
İlgileneceğim.
Lionel Messi topu aldı.
Emrin nedir ağam? Üstümüzde hünkâr gölgesi dolanır.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Hiçbir şey etmeyeceğim.
Koke. Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Massaro kafa! Mükemmel müdahale. Çok güzel okudu.
Akıştır akış.
Ve pasa müdahale geldi.
Ama ben kırdım bu işten ya.
Can sıkıcı bir durum. Tehlikeli anlar.
Ahmet bu tarafa gel diyorum.
Massaro!
Niye?